Herkese selamlar arkadaşlar. Videoma hoş geldiniz. Ben şimdi E-İstatistik şirketinde staja gidiyorum. O zaman başlayabiliriz. Evet arkadaşlar.
Koştura koştura derse geliyoruz.
Yani 15 dakika geç kaldık derse ama 20 mi?
20 diyelim.
<laughs> 20 dakika geç kaldık ama yapabileceğimiz bir şey yok. O yüzden <laughs> şimdi derse gireceğiz, birazdan merdivenlerden çıkarız.
Hangi durumda hangi test kullanacağım?
Evet arkadaşlar, şimdi ara verdik.
Yarım saat bir aramız var.
Devam edeceğiz birazdan.
Tamam, bu şekilde yazıyoruz. Çoklu karşılaştırma sonucu. Şuraya diyorsunuz ki
Arkadaşlar biz yurda gittik. Başak evine gitti. Şimdi
Şimdi tekrar <laughs> toplantıya geldik.
Cross Limits toplantısı var. Şimdi ona gidiyoruz. Ya şu ağaçlardan keşke Tokat'ta da olsa. <laughs> Çok güzel.
Evet arkadaşlar, şimdi bizim saat 5'te toplantımız var.
Evet. Yönetimi belirlemek <laughs> için toplantı düzenledik.
Evet.
Şimdi de insanların gelmesini bekliyoruz.
Şimdi hazırlandım ve staja doğru gidiyorum arkadaşlar. Hemen staja doğru gidelim. Herkese günaydın arkadaşlar tekrardan. Ay. Yine koşuşturmalı bir gün olacak benim için. Bugün günlerden cumartesi. 2'ye kadar stajım var. 9'da başlıyor. Bu şekilde. Evet arkadaşlar, şimdi dolmuştan indim. Staja doğru yürüyorum. Evet arkadaşlar, şimdi stajdayız. Evet arkadaşlar, şimdi stajdan çıktık. Çok acıktık. Yemek yemeye geldik. Small yakındı neyse ki. Ve manzaramız gerçekten çok güzel. Herkese selam. Şimdi etkinlik için hazırlandım. Bugün Türkiye İstatistik Günü. Tüm istatistikçilerin İstatistik Günü kutlu olsun arkadaşlar. TÜİK'ten bugün konuşmacılar gelecekler. Samsun TÜİK Bölge Müdürü ve İstatistik Grup Müdürleri olacak orada. Ve onun sunucusu ben olacağım <laughs> arkadaşlar. O yüzden biraz heyecanlıyım. O zaman çıkabiliriz. Şu an saatlerimiz 11. Etkinliğimiz saat 1'de başlayacak. Buraları hazırlayacağız. Hazırlık sürecini de sizlere gösteririm.
Saygıdeğer katılımcılar, 19 Mayıs Üniversitesi İstatistik Topluluğu'nun düzenlediği bu anlamlı etkinliğe hoş geldiniz.
Evet arkadaşlar.
Bekliyorlar. Değil mi? Mutluluk duyuyoruz.
Kim okuyacak bunu?
Ben Yıldırım, İstatistik Topluluğu Yeni Yönetim Kurulu Başkanlığı görevliğini üstlenmekteyim.
Etkinliğimize başlamadan önce
Topluluğumuzun danışmanı Umut Hocamız ile birlikte değerli ekip arkadaşlarımla birçok akademik ve sosyal etkinliği organize edip sizlere faydalı içerikler sunmaya çalışacağız. Bugün bir araya gelerek 25 Nisan Türkiye İstatistik Günü ve Türkiye İstatistik Kurumu'nun 98. kuruluş yıl dönümünü kutlamanın heyecanını yaşıyor ve sizleri bu etkinlikte ağırlamaktan mutluluk duyuyoruz.
Birçok coğrafyadan farklı olarak oldukça ilerlemiş bir durumdayız. Türkçe yüksek lisans ve İngilizce yüksek lisans %4.65, yani yaklaşık 100 talebenin 5'i.
Sayımız 40 kişi. En fazla 40 kişiyle oynayabiliyoruz.
Organizasyon yapısı bölge müdürümüzün altında temel olarak ekonomi.